Bakırçaytürk nokta com.
Merhaba değerli izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi üç Pazar. Rıdvan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Murat'cığım. Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim. Biz iki hasta.
İki hasta, evet, toparlanmaya çalışıyoruz.
Ee, evet, bugün asıl sana geçmiş olsun.
Geçmiş olsun sana da. Sağ olasın.
Epeydir program yapamadık.
Evet evet ondan dolayı.
Nasıl oldun? İyi misin?
İyiyim şu anda, daha iyiyim ya.
Allah şifa versin. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz herkese.
Sağ olun cümlemiz. Sağ olun hep.
Ee, Ramazan'da bu ilk yayınımız. Benim de bugün e, kulağım tek iti tıkalı abi.
Evet, dikkat et.
Evet.
Yani onu temizletmek lazım abi.
Yüzde elli kulakla efendim.
Yüzde elli kulaklı.
<laughs> Yayın yap.
<laughs> Tele kulak değil yani.
<laughs> Değil. Yarın sabah Doktor Aytekin Yaz'a giderek gerekli işlemi yaptıracağım.
<laughs> İnşallah.
Aytekin Bey bu arada C H P'den milletvekili aday adayı.
Milletvekili aday adayı, evet kendisi.
Evet, aday adaylarından da bahsedeceğiz bu arada bugün. Değerli izleyiciler, gündemde neler varmış şöyle bir bakalım. Aday adayları demişken oradan başlayalım istersen. Geçen gün yüz otuz üçlerdeydi C H P İzmir aday adayları, sonra artmıştır.
iki yüzü geçti. iki yüz on sekiz falan.
Geçti mi?
iki yüz on sekiz diye şey yaptım ben.
Hmm. O üç dört günde yüz otuz üçten iki yüzü geçti mi?
Tabii. Tabii şey yapan iki yüz on sekiz aday adayı var. Ee, yüz doksan civarında da AK Parti'de var herhalde. En son öyleydi rakam. Benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, altmış beş İYİ Parti'de var. Ee, M H P'den var. İşte yirmi kişi falan. Ee, malum işte aday adayları başvurularını yaptı.
İzmir'de C H P'nin çok olması lazım tabii yani diye düşünüyorum.
Tabii tabii C H P'de. AK Parti'nin de aday adayı var ama epeyce.
Var değil mi?
Var var.
Evet. Bergama'dan. Şimdi birazdan şeye geleceğiz. Bu Ticaret Odası'nın e, bu konuyla ilgili başlattığı girişime, e, onu yayınlayacağız.
Hı hı.
Bergama'dan e, var. Bergama kökenli yani. Bergama'dan. Dikili Bergama Kınık üçgeninde. İlk önce Bergama'yı ele alalım. Bergama, Dikili, Kınık. Yani ikameti burada olan.
C H P'den dört, dört aday adayı var. C H P'den dört aday adayı var. Biri Kınık'tan, bir veteriner hekim profesör. Üçü de Bergama'dan. Dikili'den yok.
Mikrofona şöyle yakın olalım.
Pardon.
Evet. Ee, evet, Bergama'dan Tanju Çelik var. Pro, Profesör Doktor Tanju Çelik.
Çelik var. E, Mehmet Gönenç var. Ee, şey var. Aytekin Yaz var.
Yaz var.
Bir de Bayram Ali Yukarı diye
Eski başkan var. Üç. Evet.
bir de Bayram Ali Yukarı var. Yani veteriner hekimmiş. Bir üniversitede profesör zannedersem. Kınıklı.
Evet.
Kınık'tan e, yani tabii Bakırçay'ın adayı sonuçta ikinci bölgenin adı ama Kınıklı.
Seçim zamanında böyle Bergamalı bu bölgeden olup da hiç duymadığımız isimleri de duyuyoruz. Böyle seçim seçimin böyle bir şey oluyor.
Evet, duyuyoruz. <laughs> Seçimin şey, şey var, Mehmet Duman aday adayı AK Parti'den.
Evet.
E, iki bin yedide de aday adayı olmuştu. Aday olmuştu Mehmet Bey hatırladığım kadarıyla yedinci ya da sekizinci sıradan. Seçilemedi o zaman. E, Mehmet Duman da Bergamalı eski bir bürokrat.
Adam bir milletvekili olamadı ya, değil mi?
Olamadı. Çok uğraştı aslında. Çok da kariyeri dolu dolu bir adam yani.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum neden olamadı. Demek ki milletvekili biraz kısmet işi bu işler.
Seçilebilecek sıraya yazılma işi de aynı zamanda.
Tabii tabii tabii.
İzmir'in altı ilçesi vekil istiyor başlıklı bir haber. beş yüz bini aşan nüfusa sahip bölgede yirmi yıldır vekil seçilmedi demiş haberde. Bergama, Aliağa ve Menemen ilçelerindeki ticaret odası başkanları bölgedeki meslek oda başkanlarının da katılımıyla altı ilçe adına milletvekili talebi bildirisi yayınladı diyor haberde. Bu toplantının ardından e, cumartesi günü Bergama Ticaret Odası Başkanı Lütfi Kolatti ile yaptığım röportajda şöyle dedi.
Hatta görüştüm.
Bu üç odanın Bergama Ticaret Odası'nda bir araya gelip de bölgeden milletvekili isteme taleplerine ilişkin son durum hakkında şunları söyledi.
Bildiler.
Bergama Ticaret Odası'nın bu seçimlerde bölgemizden seçilebilir sırada hangi partiden olursa olsun milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderme çalışmaları çerçevesinde bir dizi e, toplantılar e, yapıyorsunuz, ziyaretler gerçekleşiyor size.
Tamam.
Son gelinen e, durumu nasıl e, değerlendireceksiniz? Dün de bir toplantı vardı Bergama, Menemen, e, bir de nerenin bir ticaret odası daha?
Ala.
Ya, evet, ticaret odalarının ortak e, bildirisi e, vardı dün itibariyle.
Ala.
Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle e, biz ilk olarak Bergama'da e, odamızın e, öncülüğünde Bergama Dikili Kınık hizmet alanlarımızdaki tüm esnaf odalarıyla ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte toplandık.
Evet.
Ve bir bildiri imzaladık. Bu bildiri tüm siyasi partilere parti gözetmeksizin hiç kişi adı zikretmeden, zaten öyle bir şey söz konusu olamaz, seçilebilir bir sıradan milletvekili adayı gösterilmesini istiyoruz. Ama bu aday bölgemizi bilen, bölgemizin içinden, bölgemizin tüm sorunlarına hakim olan biri olması konusunda özellikle ısrarcıyız. Bu bildiri imzaladıktan sonra Bergama, Dikili, Kınık ilçelerindeki tüm siyasi parti ilçe başkanlıklarına bu dilekçemizi teslim ettik. Bizzat elden teslim ettik. Hepsini teker teker gezip teslim ettik. Her mecrada, her ortamda bu konuyu dillendirdik. En son etkinliğimizde dün Bergama, Aliağa ve Menemen ticaret odalarıyla birlikte, oradaki esnaf odalarıyla birlikte, S T K'larla birlikte daha geniş katılımda bir bildiri imzaladık. Bu bildiriyi de parti genel merkezlerine göndereceğiz. Bir şey daha atladım Murat Bey.
Buyurun.
Bundan önceki aşamada da Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Fatih Sarıcıklıoğlu'na bu konuyu bizzat ilettik. Kendisi dilekçeleri bize ulaştırın, biz de parti genel merkezlerine bizim kanalımızla da gitsin dedi. Onu da gönderdik. Yani çok yoğun bir çalışma yapıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi özellikle bölgemize çok hakim, bölgemizi tanıyan, seçilebilir bir sıradan milletvekili adayı istiyoruz. Hiçbir parti gözetmeksizin.
Evet. Geçen gün ben e, bir paylaşımda gördüm.
Özet bu.
Bergama Ticaret Odası'nı, e, Bergama'daki meslek odalarının başkanlarının katılımı ve de Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanlığı yapmış, Koçtu'dan bir önceki dönem Sayın Belediye Başkanı, milletvekili aday adayı olan e, kişi.
Evet.
Yani meslek odaları başkanları diğer aday adaylarıyla da sizi ziyaret edecek mi, yoksa destekledikleri aday e, o mu?
Yok yok hayır, hayır. Bu tür ziyaretler oluyor. Bizim odamıza gelen de oluyor.
Evet.
Bizim gittiklerimiz de oluyor. Ee, yani şöyle, e, kimden nasıl bir talep gelirse biz hiç kimseye zaten hayır diyemeyiz. Öyle bir lüksümüz yok.
Anladım.
Tüm hepsini değerlendiriyoruz. Odamıza gelen oluyor. Bizim gittiklerimiz oluyor. Yani bu e, süreçte bizim kapımızı kim çalarsa, bizim sözümüzü kim dinlerse biz onunla beraberiz. Çünkü hepimizin ortak menfaati sadece bölgemiz. Başka hiçbir şey değil.
Sayın Kolat, çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olunuz.
Rica ederim, kolay gelsin. İyi yayınlar.
Teşekkürler. İyi günler. Meslek odaları başkanlarının ticaret odasını ziyaretinde önceki belediye başkanını da aralarında görünce ben şunu sordum.
Anladım.
Yani meslek odaları, odalar filan hepsi onu mu destekliyor anlamında mı acaba diye düşündüm.
Tek bir adayımı destekliyor.
E, Lütfü Bey de yok, e, hepsi ziyaret ediyor bizi, edecek, öyle bir durum söz konusu değil dedi.
Şimdi şey Lütfü Bey'in şu hamlesi doğru yani Bergama Kınık Dikili'yle olmaz bu iş. Neden olmaz? Burada yüz yetmiş bin yüz seksen bin nüfus yaşıyor üç ilçede. Aliağa Menemen Foça'nın da katılması bu iş, yani Menemen e, ve Aliağa Ticaret Odaları'nda dahil olması alanı geniş.
Yani bir kere de bir kere de buradan oluversin ha.
Bir kere de burada olsun. Hayır yani alanı genişletiyor yani onu diyorum ben.
Evet.
Yani nüfus yerine Bergama'dan olsun tabii canım, illa şeyden yani sonuçta Bakırçay'ı temsil edecek, bir ölçüde de Gediz'i temsil edecek.
Hı. Tabii.
Ee, böyle bir adayın on...
Yani bu, bu sefer de Karşıyakalılar desin ki bizi temsil eden adam Bergama'dan desin yani. Bu sefer de onlar desin.
Aslında mesela bir iftar yemeği verilebilir. iki bin on beş seçimlerinde ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Gene böyle bir Ramazan ayına gelmişti genel seçimler. Fikret Ürper o zaman tüm aday adaylarının da katıldı. İşte Bergama'daki sivil toplum kuruluşları, diğer meslek odalarına katıldı.
Evet.
Bir iftar yemeği vermişti. Hatta Aydın Şimşek de aday adayıydı o zaman şeyden, AK Parti'den. O bile geldi katıldı. Öyle bir şey yapılabilir. Tüm aday adayların resmi olarak başvurusunu yapmış, neticelendirmiş, aday adayı olmaya kazanmış kişilere bir adaylara iftar yemeği verilebilir tüm bölgeden ticaret odası.
Ama faydası yani şu, yani genel merkezlere baskı yapılması lazım.
Biraz tabii, tabii, tabii zaman şeyi. Tabii.
Buradan milletvekili çıkartınca biz kendi aramızda yemek yememizin bir manası <laughs> ne kadar var bilmiyorum.
Yani tabii o da olabilir ama yani ne kadar çok bu kamuoyunda dillendirirse tabii o, o kadar da daha çok şey yapılır ama şimdi çok da kısa bir süre var.
Evet. Yani
Yani artık burada genel başkanlara ulaşmak lazım. İşte bir İYİ Parti'nin ön seçimi yapacağı, mini bir ön seçim yapılacağı söyleniyor. Ama şimdi C H P'de biliyorsunuz e, parti meclisi ve M K Y K tamamen Kemal Bey'i yetkilendirdi milletvekili adaylığının seçiminde. Burada genel başkana ulaşmak yani aday konusunda aday ismi zikretmeden tabii yani merkez yoklaması da olmayacak.
merkez yoklamasıyla mı oluyor?
Yani Kemal Bey e, Listeyi alacak önüne, bakacak aday adayı, tek başına karar verecek.
Ha, tek başına karar verecek. Evet.
Zaten parti zaten öyle olması, yani bu kısa sürede seçimi <laughs> nerede yapacak adam, yani merkez yoklaması şunu bunu hiçbirini yapamaz.
Evet.
Yani oradan sağlıklı bir sonuç çıkmaz.
AK Parti de dün temayül yoklaması yaptı.
Temayül yoklaması yaptı.
Bu ön seçim değil mi bu temayül yoklaması?
Yok, burada işte adayların şeyi, ama onlara çok bakmıyorlar. Mesela temayülde çıkıp daha farklı bir isim de gelebilir. Temayül yoklaması örgütün, teşkilatın bir ölçüde eğilimini, nabzını tutmak yani şey değil. Kimler seçim değil.
Ha, ön seçim değil. Evet.
Zaten, zaten bir temayül yani bir e, ön seçimse bir şey yani.
Ön seçimimsi bir şey.
Ön seçim resmi olarak yani seçim kurulunca şunca bunca e,
Evet. Nasıldı e, şeydeki kalabalıklar? Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç dört tane aday adayı Bergama'dan üç mü?
üç tane aday, üç tane aday, üç, üç aday.
Ha üç. E, şeyini açıkladı. Aday adaylığını açıkladı.
Yani kendilerine göre kalabalıkları vardı.
İzledin mi?
İzledim. Bir, bir kısmını izleyebildim tabii. Ee, dediğim gibi rahatsızlıktan dolayı çok izleyemedim.
Ha, evet. Ama sen kaçırmamışsındır gene, izlemişsin.
Ee, katılmadım. Ben e, yani ben fotoğraflara falan info internetten <laughs> baktım şey değil.
Yok yok, kaçırmamışsındır gene. İnternetten internetten izlemişsindir diyorum. Tanju Çelik'in e, açıklaması kalabalıktı C H P'den.
Kalabalık.
Evet. <clears throat>
Ee, şimdi tabii kim olur kim bitmez e, kalabalık vardı.
Önceki başkanın da kalabalığı fena değildi.
Mehmet Bey'in de kalabalığı vardı.
Onun için şey diyorlar, son belediye seçiminde C H P'ye seçim kaybettirenler hepsi oradaydı diyorlar.
<laughs> Onu bilemem tabii yani. O, yorum, <laughs> onu bilemem tabii.
Yorumcular diyor, ben demiyorum. Evet, yani sözün meclisten dışarı yorumcular diyor.
Anladım.
Mesela bak, son seçimde kullanılan oy belediye seçiminde Bergama'da yetmiş bir bin doksan iki, katılım yüzde seksen sekiz nokta otuz dört.
Şey,
Pardon, ha, kullanılan oy, seçmen sayısı sekiz, seksen bin dört yüz yetmiş dört, kullanılan oy yetmiş bir bin doksan iki. Yani dokuz bin üç yüz seksen iki kişi sandığa gitmemiş Rıdvan abi.
tabii evet.
Bu beş yüz otuz iki kişi Hakan Koştu'yla İdris Yavuz Yılmaz arasındaki fark beş yüz otuz iki ya.
Ya şey, e tabii yani çok da fark ederdi.
O eski başkanın açıklamasının o, o esnada oraya gelen beş yüz otuz iki kişi olabilir mi?
Ama bilemem, onlar burada benim onu olabilir tabii şey değil de.
Ben de bilemiyorum. Mesela diyorum yani hesap şey yapıyoruz yani tahmin yürütüyoruz.
Tabii bu ama ben bu genel seçimlere katılımın çok olacağını düşünüyorum. Bakın bak mesela şeye yüzde yetmiş dört katılım olmuş. Ee, genel seçimlere yüzde yetmiş dört şeye katılım olmuş.
Diyoruz genel seçimlere geliriz ya. Evet.
O zaman iki bin on dörtte yapılan yereli konuşalım tabii.
Yerel, yereli biraz, yereli biraz konuşalım. Olamaz diyorsun sen bu beş yüz otuz iki kişi, o beş yüz otuz iki kişi olabilir mi?
Olabilir tabii canım, o beş yüz otuz iki.
Yani Cem Yılmaz diyor ki yine aynı amcamı bilmiyorum. Yani.
<laughs> Belki o beş yüz otuz iki.
<laughs> O beş yüz otuz iki kişi, bu beş yüz otuz iki kişi olabilir mi?
Olabilir tabii.
Vallahi oldu, olduğunu iddia edenler var.
Ya ben burada dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi e, yani Kemal Bey hangi kriterlere göre belirleyecek C H P'de?
Abi Kemal Bey işi başından aşkın. Adam şimdi Cumhurbaşkanı olmak istiyor.
İşi başına adayları nasıl belirleyecek?
Yani Bergama'dan o olmuşmuş, bu olmuşmuş. Bilmiyorum, çok e, vakit ayırabilir. Hem bütün yetkiyi kendisine almış diyorsun. Tek başına kullan.
Tabii.
E, nasıl işin içinden çıkacaklar bilmiyorum.
Yani böyle biraz C H P sağa kaydı gibi yani son şeylerde böyle ben öyle gözlemliyorum.
Evet. Çok mu soldaydı?
Eski <laughs> çok solda değildi ama eski ANAP D H P gibi oldu. O kıvamda bir parti hüviyetine kavuştu. Ee, bilmiyorum Kemal Bey acaba eski solcuları mı tercih edecek?
Evet.
Gerçekten partiye emek vermiş. Yoksa sağdan gelip e, belirli kariyeri olan insanları mı tercih edecek?
Soyer de Sağda bak liberal Soyer, sosyal demokrat falan değil.
Evet.
Nereden anladık? İzmir İktisat Kongresi'nde anladık.
Kongresi. Evet, evet.
Fukuyama'ları falan davet etti. Ee, son kırk yılda Orta Doğu'da birçok insanın ölümünün mimarı olarak atfedilen e, Fukuyama ve e, liberal e, düşünceye yakın e, kişi, bak Fukuyama konuşmacı olarak katıldı.
Biliyorum ben.
Soyer'e de diyorlar artık liberalist oldu falan diye.
Evet, sonra da liberallerin temsilcisi oldu.
Olabilir mi?
Olabilir tabii canım. Yani öyle bir yeni sol icat ettiler biliyorsun İngiltere'de Tony Blair döneminde.
Bak nereden nereye geldik?
Hatta Deniz Baykal biz, ben cinleri giyer, cin pantolonları giyer, yani Mesut Yılmaz'la oturup piknik yapar konuşuruz demişti.
Ha, Blue Jean'leri giyer. Evet, evet.
Hatırlarsan o yılları.
Hatırlıyorum.
Ee, şimdi Kemal Bey iyice sağa çekti gibime geliyor partiye. Bilmiyorum işte burada aday belirlerken. Çünkü beş tane sağ partiyle ittifak yapıyor şu anda. Onlara belli ölçüde kontenjan verecek. İYİ Parti tabii kendi başı tek başına giriyor seçimlere de. Diğer partilere kontenjan verilecek. Yani C H P'de çok solcu kalmadı gibi. Eskilere bakıyorum işte Mehmet Bekaroğlu, Cihangir İslam, Abdüllatif Şener düzgün bir adamdır da yani Abdüllatif Şener, bunlar hep sağdan, sağ gelenekten gelme insanlar. Hatta Refah Partisi geleneğinden gelme insanlar.
Sağın solu.
Sağın solu mu oldu <laughs> Kemal Bey?
Hey, ben yeni bir kavram ürettik.
C H P sağın solu.
Evet. Geçen gün e, Millet İttifakı'nın Bergama İlçe Başkanları e, gazetecilerle kahvaltıda bir araya geldi.
Bir toplantı yok.
E, hazırladıkları o işte e, efendim şey, yani bir aradayız, seçimi kazanacağız gibisinden biraz da dostlar alışverişte görsün e, şekliyle hazırlanmış bir metni bize okudular.
Tabii.
Kahvaltı ettik. E, kapanış, dağılış ondan sonra.
Dağılış oldu.
Evet. E, altı ilçe başkanı da konuştu Bergama'da ama sadece
Bir şey yoktu. Gelecek Partisi'nin temsilcisi yok zannedersem Bergama'da. Gelecek yoktu.
Gelecek Partisi yok zaten.
Yok yani Bergama'da temsilcisi yok.
Evet.
Daha doğrusu ilçe başkanlığı kurulmadı herhalde.
Evet. Buyurun.
Onun yoktu. Ee, diğer beş parti ilçe başkanları gelmişti, mevcuttular.
Evet, işte öylesine bir efendim şey yaptık. E, birlikte kahvaltı ettik. E, C H P ilçe başkanı Mehmet Ecevit Canbaz özetle, özetle tamamından ibaret değil, şimdi yayınlayacağım e, sadece oradan alıntı, şunları söyledi.
Bu sofra Halil İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrası komşusu açken tok yatmamaktır. Halil İbrahim sofrası tek bir çocuğun dahi yatağa aç girmemesidir. Halil İbrahim sofrası zulmün sona ermesi, hakkın, hukukun ve adaletin hakim kılınması demektir. Bizim soframız barışın ve kardeşliğin sofrasıdır. En büyük gayemiz Türkiye'yi bereketli, huzurlu ve neşeli günlere taşımaktır. Allah'ın izniyle bunu hep birlikte başaracağız. Biz Millet İttifakı olarak Türkiye'yi istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Tüm Türk milletinin ortak değerleri ve ortak faydası yolunda siyasete yön vererek ülkemizi yeniden ayağa kaldırmayı hedefliyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.
Özetle öyle söyledi.
Özetle evet.
Evet.
Ortak bir açıklamaydı bu zaten. Ortak bir
Açıklama yaptık mı? Yaptık. Evet.
Ee, Bergama'dan aday adayı olanlar, C H P'yi kastediyorum. Ee, AK Parti'den çok var ama e, Bergama'dan değil, bir tek Sahil Balıkçı var, karikatürist.
Sahil Balıkçı var, karikatürist yani.
Evet.
O, onun da cesaretini ta, ta, takdir etmek lazım yani şey değil.
Olsun, ne güzel. Takdir etmek lazım. Yıl, yıllardır karikatür çizen bir efendim sanatkar.
Karikatür çiziyor yani şey değil.
C H P'den e, bana e, Profesör Doktor Tanju Çelik ile Aytekin Yaz'ın daha çok şansı var gibi geliyor sıralamaya girme konusunda.
Onu bilemem tabii de yani nasıl olur ne biter.
Evet.
İşte dediğim gibi Tanju Çelik işte yani daha önce onu konuştuk ya, C H P sağ geleneğe biraz açıldı.
Hele Tanju Çelik, evet.
Sağdan böyle gelen adayları, devşirme adayları daha çok kabul ediyor.
Ama o sağ kökenli değil Tanju.
Ya değil de ama AK Parti'den aday adayı oldu biliyorsun yani şeyde.
O, o dönemin konjonktürüne uygun olarak.
O konjektürü yani sağ kökenli yani ideoloji tabii sağ kökenli olmadığını biliyorum.
Evet. Onu da birisi sordu, şöyle açıkladı. Benim dedi aday adayı olduğum dönemde AK Parti'nin genel başkanı Başbakan Ahmet Davutoğlu'ydu dedi.
Ama tamam tamam. Evet o dönem.
Ee, Ali Babacan vardı dedi.
iki bin on beşte kendisi şey yaptı yani.
Evet.
iki bin on beşte aday adayıydı zaten iki bin on beş seçimlerinde.
AK Parti Bergama İlçe Başkanı Sebahattin Güzel de sana verdiği röportajda e, bu seçimler ile ilgili e, konuda şöyle demiş.
Ben bir röportaj
Bergama'dan e, neden aday adayı çıkmadığı konusunda olsun, Bergama'da kaç oy beklediklerine, yüzde kaç oy beklediklerine, Türkiye genelinde de Bergama'da da kaç oy beklediklerine ilişkin şöyle bir açıklama yaptı.
adayı çıkmadı onu sordum zaten. Ve Türkiye genelinde ve Bergama'da.
Ön planda evet.
Başkanım seçimler var. Seçimlere tabii AK Parti iddialı giriyor. Bir oy hedefiniz var mı yani sizin ülke genelinde ve Bergama'da veya söyleyebileceğiniz?
Kesinlikle. Yani yani ben şunu söyleyeyim, bizim bizim Bergama'da bizim e, yüzde yani Cumhurbaşkanımızın şu andaki anketler elli altı elli yedi.
Ne hedefliyorsunuz?
Ben bunu da samimiyetle söylüyorum.
Anladım.
Pazar günü Türkiye'nin en büyük e, bir e, anket firmasıyla görüştüm ben. Tesadüfen Bergama'ya gelmişti. Benim iş yerine geldi, kahvaltı yaptı. Orada görüştük. elli altı elli yedi bandında AK Parti'nin oyları yüzde kırk bir. Bergama'daki bizim hedefimiz de elli beş ile altmış arasında. Aynı Cumhurbaşkanımızın e, kesinlikle yani bizim hedefimiz, çünkü e, bugün e, biz Bergama AK
Alacağı oy şekilde. Cumhur İttifakı olarak kastediyorsunuz değil mi? Tabii yani.
ya tabii Cumhur İttifakı olarak yani şöyle AK Parti'nin oylarında ben elliyi geçecek Bergama'da.
Anladım.
Yani ben ona inanıyorum. Bir de ayrıca Rıdvan Bey, yani şunu ben e, söylemek istiyorum. E, biz Bergama AK Parti Teşkilatı olarak yarın seçim varmış gibi çalışıyoruz. Yani. Biz bir seçim biter, ikinci seçime yarın seçim olacak gibi çalışıyoruz.
Hep böyle yaptık.
Öyle bir teşkilatız. AK Parti teşkilatı öyle. Ayrıca e, belediye başkanımız gerçekten güzel hizmetler yapıyor. Yani teşkilatın çalışmasıyla belediyenin çalışmalarını birleştirdiğin zaman ortaya bir başarı çıkıyor. İnşallah bunun takdirini de biz seçimlerde halk bize verecek ve siz de zaten bunu sahada görüyorsunuz.
Ben en son şunu söylemek istiyorum. Yani AK Parti'den bir aday çıkmadı. Çıktı bir arkadaşımız ama Sahil Bey. Ee, ama Millet İttifakı'ndan dört tane aday adayı var. Bu bir eksiklik mi yani? Neden oldu böyle bir şey?
Ya bu bir eksiklik değil.
Talep midir? Talep, ya, ya da il yönetiminin aldığı, genel merkezin aldığı bir karar mı doğru
Yani talep bizim, şunu söyleyeyim. Genel merkezden, genel merkez, yani şimdi genel tabii ki çıkmak isteyen çıkar. Şimdi burada biliyorsunuz Hakan Başkan'ın e, birinci dönem Sadık Başkan'la ilgili bir büyük bir beklenti vardı.
vardı? Onu söyledim.
Ee, Sadık Başkan'ın olması için. E, şimdi genel merkezden herhangi bir Sadık Başkan'ın bir talimat gelmedi. Gelmeyince Sadık Başkan e, ben de olmadım.
Siz de aday olmadınız yani herhalde. De, teşkilatın başında kaldınız.
Şimdi e, Allah razı olsun bizim e, şunu söyleyeyim, gerek vatandaş tarafından gerek teşkilatımız tarafından bana çok yoğunluklu bir şekilde, yani benim de aday aday olacağım beklentisi vardı. Ama ben kesinlikle düşünmedim. Öyle bir şey düşünmüyorum dedim. Ben sahada olmak istiyorum. Çünkü bize şu anda askere daha çok ihtiyaç var.
Dedi AK Parti Bergama İlçe Başkanı <laughs> Sebahattin Güzel de yaptığı açıklamada. Kadın adaylar e, nasıl oranı, sayısı sence?
AK Parti'de ben orada Nilüfer Hanım'la karşılaştım. Nilüfer Burhan'la eğitimciymiş.
AK Parti'de daha mı çok yoksa?
AK Parti'de daha fazla sanki geldi bana. Neydi? Kadın adaylara zaten engelli ve kadın adaylara yarı yarıya alıyorlar ücreti. Yani öyle bir ücret kolaylığı da. Mesela C H P'de en fazla pahalı C H P. otuz bin lira aday adaylığa başvursa. Kadın ve engellilerde on beş bin lira. AK Parti'de yirmi bin lira. Kadın ve engellilerde o.
Kadınlardan hiç almasalar?
Hiç almasınlar tabii tabii. Ama şimdi tabii yani kadınlar da almasınlar aslında teşvik etmek amacıyla.
Hiçbir parti almasın. Niye alıyorlar?
Onu bilmiyorum yani.
Ayrıca bu paraları niye alır ki partiler?
Bu sefer şey Hazine yardımlar bu sefer tabii daha deprem bölgesindeki şeylere başlayacaklar.
Hazine yardımı almıyor mu bunlar?
Biliyorsun tüm partiler bir karar aldı aday adaylıkta.
Hazine yardımındakileri başla. O, o, o paraya başla.
Onları başlasınlar tabii tabii onları başlasınlar.
<laughs>
Ama tabii işte o zaman siyasetin finansmanı da karışıyor yani. Seçim harcamalarını nereden yapacak? Bu sefer gidecek iş adamlarının kapılarına dayanacaklar. Belki onu bir ölçüde engellemek için şey yapıyorlar.
Evet. E, C H P'den e, aday adayı Fulya Alçay da geçen gün e, konuğum oldu.
Röportaj yaptın geldi.
E, birinci bölgeyi işaretledim ben dedi ama e, ben her iki e, bölgeye milletvekili olarak görev yaparım.
İkinci bölgede de gönlü varmış.
Hangi bölgeden olursam olayım. Aslında gönlü ikinci bölgede e, şöyle konuştuk. Bölgeye karar vermemiştiniz, verdiniz mi?
Ya şöyle,
Ve az daha ikinci çıkacaktı neredeyse de ondan dedim yani.
şunu şunu söylemiştim aslında.
Evet.
Ee, bölge seçmek zorunda kalmaz isem, yani böyle e, bölgeleri tarif eden bir dosya olmasaydı bir ya da iki fark etmez diyordum. Fakat ben Güzelbahçeliyim, yarımadalıyım.
Evet.
Dolayısıyla e, orada da dosyayı önüme aldığımda da bölgesiyle birlikte yazınız şeklinde bir ibareyle karşılaştım ve ben de bölgemi yazdım tabii ki. Birinci bölge olarak belirttim.
Deniz. Evet.
Ama şunu da ilave edeyim ki ben birinci bölge milletvekili aday adayıyım, olur adaylaşırım, milletvekili olurum. Ben bölgesiz bir İzmir milletvekili olmak istiyorum ve bütün ilçelerimi, ilçelerimde bulunmak istiyorum.
Ne kadar güzel. Fulya Hanım Bergama'ya da çok sık gelip giden bir yöneticiydi zaten.
Evet, evet.
İl başkanlığı döneminde. İl başkan yardımcılığı döneminde daha doğrusu. Yani AK Parti seçime iyi çalıştı. Yani şey değil, tüm özelliği zaten o. Yani bir seçim bitti mi diğerine hazırlanıyor. Bergama'da hem teşkilat çalışıyor hem Hakan Başkanı çalış, şey çalışması şey. Ama tabii genel konjektür de belirleyecek AK Parti'nin oylarını. Yani burada yerel hizmetlere ne kadar bakılır, ne kadar bakılmaz. İşte yani genel konjektüre de bakıyor insanlar biliyorsun genel seçimlerde. E tabii seçim sonuçlarını şimdiden tahmin etmek çok zor. Yani şey değil. Yapılan bence anketlerin de çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de çünkü büyük bir iç nüfus hareketliliği başladı. Yani biliyorsun deprem bölgesinde milyonlarca, yani oralarda nasıl anket yapacaksın?
Sağlıklı değil, evet.
Yani bir nüfusun yüzde altıda birini, yedide birini e, anket dışı tutman lazım. O tabii sonuçları çok etkiler. E, bence sürprizlere gebe bir seçim. Yani iki taraftan biri de kazanırsa sürpriz olmaz diye düşünüyorum ben. E, sürpriz olur diye düşünüyorum daha doğrusu. E, tabii AK Parti'de asılacaktır şeye. İttifaklar oluştu e, şeyde. Cumhuriyet Halk Partisi de bir ittifak kurmuştu daha önceden. AK Parti'de biliyorsun dört partinin ittifakıyla dörtlü masa oluştu şimdi. E, Yeniden Refah Partisi de katıldı bu ittifaka. Tabii Muharrem İnce'nin durumu çok önemli. Yani onu biraz konuşmak lazım aslında. Muharrem İnce e, ciddi bir oy potansiyelini barındırdığını söylüyorlar. Yani bunu siyaset bilimciler de söylüyor. Yöneylem, anket firmalarının sahipleri de söylüyor. Yani yöneticiler de söylüyor. Tabii bu ne kadar oya tahvil olur? E, sandığa gittim insanlar Muharrem İnce yüzde dört, yüzde beş derler mi? Onu da göreceğiz tabii. Ama böyle şey çıkanlar oldu. Kof çıkışlar yapanlar oldu. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda biliyorsun. Yani yüzde otuz oy alırım dedi.
Ahmet Özal.
Ahmet Özal şimdi ya bu ayıp bir şey ya. Babanın ismini bari şey yapma. Yani Özal ismini bırak yani böyle şey ayaklara düşürme artık yani.
Bin tane imza toplayamadı ya.
Bin tane bile imza toplayamadı. En son amcaoğulların bile atmadı bana.
Ya da bin mi?
Gelin atın diyor o yani akrabalarına çağrıda bulunuyor. Yani de imza desteği verin diyor.
O şey anketi genel merkezde yapmış.
Anketi gelmek
Yüzde yirmi beş e, oyumuz var demişti ya.
yani böyle yani biraz
Anketi genel merkez. Bütün destekçilerin genel merkeze sığabildiği tek parti. Hangi partiydi o?
yani hangi parti? Tek tek parti diye bir şey.
Ahmet Özal.
Tek parti diye bir şey.
Tek parti. Evet.
Yani şimdi o konu
Zaten o konuda da tek yani. Bütün destekçileri genel merkeze sığabiliyor. Daha birçok boş yer kalıyor. Daha misafir odası boş kalıyor.
daire için <laughs>
Hepsi sığdıktan sonra. <laughs>
imza topluyorsun. Ee, yani bunlar olmaması gereken şeyler. Ee, dediğim gibi Özal ismi var ya sonuçta bu adam başbakanlık, cumhurbaşkanlığı yaptı bu ülkede.
Değil mi yani?
E, hatıra sayılır bir itibarı var. E, oğlunun bu haline düşürmesi çok doğru değil. Yani sosyal medya geyiklerine şey oluyor artık iyice. E, bence çekilmesi en şey yani imza toplamasını beklemeden çekilmesi en doğru harekettir bence.
Ya artık yani oldu rezil olacağı kadar.
Oldu yani şey yaptığı kadar.
Artık çekilse ne olur, çekilmese ne olur.
Doğru, orası da var. Ee, Bir de benim şey de, beyanım şey gitti. Ee, şimdi Kılıçdaroğlu e, demokrasiye oturacağım ondan sonra torunlarımı seveceğim diyor. Tabii ülkenin en önemli sorunlarından biri demokrasi. Yani yıllardan beri süren, on yıllardan beri süren bir demokrasi ama ciddi bir ekonomik şey de var. Yani Kılıçdaroğlu tabii e, aldığı zaman bu sorunların tamamıyla üstesinden gelmesi lazım. Demokrasi yanında ekonominin işte dış politikanın ne bileyim depremle ilgili.
Abi nasıl o yani ocakta yemek var gibi.
Öncelikle ben gidiyorum yani şey.
Nasıl yüz yıldır oturmamış demokrasi? Oturmuş mu yüz yılda?
Yüzyılda oturmamış tabii ki.
E işte sonuç ortada.
Sonuç ortada.
Nasıl iki dakikada oturdu?
Yani sen şimdi ben bunu oturacağım gideceğim. Tamam güzel bir ideal ama iki üç kişiyi cezaevinden salmakla demokrasi oturmuyor. Yani demokrasinin biz burada şartlarını şey yaptık. Bunlar kuşaklara bağlı şeyler işte. E, nüfusunu kontrol edeceksin, kontrol ettiğin nüfusuna layık bilimsel güzel bir eğitim vereceksin. İyi bir milli gelir yaratacaksın, onu adilce bölüşsen. Demokrasinin şartları bunlar. Onlar olacak ki demokrasi otursun. Yoksa ben şeklen bir demokrasi oturursun işte yasalar üzerinde yaparsın ama sadece şey kalır, göstermelik kalır. Kılıçdaroğlu öyle <laughs> aday oldu, Cumhurbaşkanı seçti mi yapacak tabii çok kişi var. Öyle demokrasiyi oturtup gitmek de olmaz bu işler.
Evet.
Tabii ekonomik anlamda e, Türkiye'nin önünün açılması anlamda çok ciddi şeylerin yapılması gerekiyor ülkede. Ben arkadaşlarımla konuşuyorum mesela I M F diyorlar yani yıllardan beri e, şeyi izleyen arkadaşlarım var. Ekonomi muhabirliği yapmış yani I M F görüşmelerini. Türkiye'nin Ecevit dönemindeki I M F çalışmalarını izlediler. Yani onlar akılcı görüşleri var. E, yabancı basında çok iyi takip ediyorlar. dört dört buçuk yılda doğru politikalarla ekonomi rayına oturur diyorlar. Yani bir seçim dönemine kadar doğru politikalarla o da. Yanlış bir şey uygularsanız iyice batarız. Yani öyle olması lazım. I M F'nin mutlaka desteği olsun. Yani yüz, yüz milyar dolar civarında bir paraya, sıcak para ihtiyaç olduğunu söyleyenler var. Tabii bunları göreceğiz. Seçimden sonrası esas e, ne olacak ne bitecek. Çünkü bu ülkede yaşıyoruz hepimiz. E, seçimden sonra ne yapacak yani Sayın Erdoğan da tabii Sayın, tabii Sayın Erdoğan da kazanırsa ya da Sayın Kılıçdaroğlu kazanırsa ne yapacaklar tabii.
Tabii yani Kılıçdaroğlu kazanırsa o senin dediğin. Evet, evet.
Anladığım kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu ekonomi dümenine Ali Babacan'ı getirecek. E, tamamıyla ona bırakacak gibi gözüküyor.
Bir tane yabancı vardı. Ne oldu ona?
Onu da e, bakan falan yapacaklar herhalde. Milletvekili adayı yabancı değil o da e, yani
Yok hani bir tane yabancı danışman vardı.
yok o gitti.
Gitti mi?
Hanımefendi var bir e, ismini unuttum yani ben bayanlar ismini unutuyorum sana şey fırça gibi.
Milletvekili olan mı? Selin Sayek Böke mi?
Milletvekili Dünya Bank senin sen ayakta kapa ama şey e, Dünya Bankası'na falan çalışmış.
Evet.
O da bakanlık falan verilebilir diye düşünüyorum ben. E, ama Türkiye'yi gerçekten ciddi sorunlar be, be, yani bekliyor. Neden? E, yüz milyar dolarlık bir deprem yükü olduğunu bu Cumhurbaşkanlığı ofisinin yapmış olduğu çalışmalarda sırf orada konut işte yol ve vesaire altyapı harcamalarına yüz milyar dolar gidecek. E, Türkiye'nin cari açığı malum. Enflasyon oranı çok yüksek. E, dediğim gibi bu sene çevirmesi gereken borç, faiz ve yüküyle birlikte yüz yetmiş milyar dolar. Yani bunlar hep düşündürücü şeyler. Gelenin çok iyi hazırlıklı, hazırlıklı olması lazım.
Ee, yani Tayyip Erdoğan da kalırsa o da mutlaka bir şeyler yapmaya çalışacaktır ama bu enflasyon gerçekten çok sıkıntılı. Yani özellikle temel gıda fiyatlarında yaşanan enflasyon çok yüksek.
Teşekkür ederim Rıdvan abi.
Ben teşekkür ederim Murat.
Bu haftalık da bu kadar olsun. Başka konular da var. Ondan baktım şöyle bir.
Ondan sonra gelecek hafta.
Onları da bir sonraki <laughs> programda konuşuruz.
Bundan sonra seçim konuşuyoruz zaten, seçimle ilgili.
Evet evet. Her zaman tabii seçim olmasa da başka konularda konuşuruz.
Olmasa da şey.
Değerli izleyiciler, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bakırçaytürk nokta com.